Öncelikle Akdeniz Belediyesi'ne teşekkür edelim. Kültür Müdürlüğü'ne. Bizlere burayı hobi merkezi diye açtı. Biz sadece zamanımızı değerlendirmek istiyorduk. Hem ülkemiz hem dünyamız çok zor günlerden geçiyor. Maalesef bu hepimizin sınavı. Senin, benim, onun değil. Bütün dünyanın sınavı. Maske ihtiyacını maalesef karşılayamadık. Aslında çok ani şey yakalanıldı. Bizler de acaba dikebilir miyiz, üretebilir miyiz, bir şeyler yapabilir miyiz? Evde oturmak yerine bu şekilde destek olabilir miyiz, yardımcı olabilir miyiz diye düşündük. Sağlık çalışanı olarak ayırmamak gerekiyor. Bütün vatandaşlarımızın en acil şu an ihtiyacı. Ve bizler de bunu yapabiliyorsak neden yardımcı olmayalım dedik. Ve biz bu işe gönüllü olarak başladık, gönüllü olarak geldik. Dilerim en kısa sürede hem kendimiz hem ülkemiz hem dünyamız için çok kısa sürede atlatırız. Bizler de bir şeyler yapabilmiş olmanın gururunu yaşarız.
Buraya gönüllü olarak başladık. Maske yapmayı öğretimine hocamızın önderliğinden. Kendisi ön ayak oldu bu işlere. Başkanımız da destek verdi. Maske üretiyoruz. Olabildiğince elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Özellikle hastaneye yetiştirmek için. Bazen günde 2-3 defa maske almaya geliyorlar. Bu da bizi heyecanlandırıyor, sevindiriyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu bizi sevindiriyor, mutlu ediyor.